Şimdi sizlerle birlikte ayın sistemini toplamak için İtopya mağazasına geldik. Ancak bu sefer Ankara'dayız, Söğütözü'ndeyiz ve tabii ki yanımızda Ali var. Merhaba Ali.
Merhaba Ahmet, hoş geldin.
Ali, bu kez bizi Ankara'ya Söğütözü'ne davet ettiniz.
Evet, bu sefer sizi burada ağırlamak istedik çünkü Ankara Söğütözü mağazamız İstanbul dışındaki ilk mağazamız ve İtopya'nın en büyük mağazası. Bunun yanı sıra da Türkiye'nin en büyük O E M mağazası ve bu ayki sistemimiz senin birazdan anlatacağın üzere, benim çoktan çalışmalarımı yaptığım üzere iyi bir sistemimiz olacak ve o yüzden bu mağazada yapmak bizim için önemliydi.
İzleyicilerimizden gerçekten çok zorlu bir görev geldi. Görevimizi ne biliyor musun? Sınırları zorlayan, en üst seviye performans sunan bir sistem ve kasa.
Evet, biz de bunun için çalışmalarımızı yaptık. Hem görsel açıdan hem performans açısından kullanıcıları fazlasıyla tatmin edecek güzel bir sistem ortaya çıkardığımızı düşünüyorum. Takdir sizin.
Ali, anladığım kadarıyla şu anda bizim sistemimiz, kasamız atölyede toplanıyor. Bakalım nasıl bir ekran kartı var, nasıl özellikleri var, ben de çok merak ediyorum.
Dilersen direkt geçip bakabiliriz.
Evet, hadi çıkalım o zaman yukarıya.
Buyurun.
Ali, sistemimiz atölyeden çıktı. Taze taze geldi hemen yanımıza. Şöyle ben bakıyorum, gerçekten konuşulacak çok fazla detay var bence. Ne diyorsun?
Evet, bu sefer birazcık sınırları zorlamak istedik. Hem performans hem de görünüş olarak iyi bir iş çıkardığımızı düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle. Evet. Mesela şurada yüzük var. Bu yüzüğün anlamı ne?
Evet, o, o yüzük ekran kartımızın kutusunun içerisinde geliyor. Aslında ekran kartımızın bir nevi hediyesi diyebiliriz. Asus'un özel tasarım bir yüzüğü ve inanılmaz şık duruyor. Umarım kullanıcılar da beğenirler.
Hemen o zaman kasamızı açalım. Bakalım nasıl? Çok merak ediyorum gerçekten. Tabii yani çok güzel değil mi?
Görünüş olarak demiştim. Yani hem siyah beyaz detayları olsun, hem ekran kartımızdaki ve kasamızdaki genel R G B ışıklandırma olsun veya sıvı soğutmamızın üzerindeki L C D panel olsun.
Evet. Orada bir ekran var. Aşağıda da galiba bir ekran var. Oradan da değerleri herhalde kontrol ediyorsun.
Evet, çünkü ya bu sistemde biz her şeyi birazcık premium seviyeye çekmek istedik.
Evet.
O yüzden de elimizden geleni yaptık. Birazdan parçalardan bahsettiğimde zaten bunu daha net bir şekilde anlayabileceksiniz.
Ve hemen başlayalım. Neler var?
Özellikle genelde anakarttan başlıyoruz biliyorsunuz. Yine aynı düzeni bozmayalım.
Evet.
Anakart tarafında Asus'un R O G Strix Z yedi yüz doksan E Wi-Fi iki modelini kullandık. Bu modeli kullanmamızın sebebi hem en üst teknolojileri destekliyor, hem yüksek hızları destekleyebiliyor. Böyle bir sistemin üstesinden gelebilecek sağlam bir anakart.
Değil mi?
Çünkü içerisinde Wi-Fi yedi teknolojisi bulunuyor.
Evet.
Yani Ethernet dışında Wi-Fi ile bağlantı kurduğunuzda da stabil ve iyi performanslı bir Wi-Fi kullanımı elde edebileceksiniz.
İşin temeli iyi yani değil mi? Temelimiz iyi.
Aynen öyle. Temelden sağlam başlıyoruz ki daha iyi bir sistem ortaya çıkartabilelim. Hı hı. Bunun yanında Intel'in son Güncel teknolojisi olan bin yedi yüz soketi kullanıyor. Yani en güncel soket tipini kullanıyor ve RAM'de de D D R beş teknolojisini kullanıyor. Yani her şeyin yine en üst seviyesinde ilerliyoruz. Hemen orada işlemciden bahsedeceğim. İşlemcimiz Intel'in i dokuz on dört bin dokuz yüz K modeli.
on dördüncü nesil.
Aynen öyle ve şu an en üst modellerden bir tanesi alabileceğiniz yirmi dört çekirdekle inanılmaz yüksek bir performans sunuyor size.
Of.
Bu hem oyun için hem render için, yani sadece oyun için kullanmak açıkçası bu işlemcinin hakkını vermemek olur diyebilirim. İşlemcimiz kuvvetli bir işlemci fakat soğutabiliyor olmamız gerekiyor. Orada da Asus'un Ryujin üç üç yüz altmış A R G B L C D panelli sıvı soğutmasını kullandık. RAM'lerden devam edeceğim. RAM tarafında G-Skill'in Trident Z beş RAM'lerini kullandık. otuz iki çarpı iki yani totalde altmış dört gigabaytlık bir RAM kapasitemiz var ve altı bin dört yüz megahertz'te çalışıyor.
Gayet iyi, gayet iyi. Evet.
Bu da hem Dual Channel'dan hem de altı bin dört yüz megahertz'ten inanılmaz bir performans artışı almış oluyoruz.
Evet, daha ne olsun değil mi? Yani altmış dört gigabayt RAM'den bahsediyoruz artık.
Böyle bir sistem içinde aslında gerekli olan bir RAM modeliydi diyebilirim. Burada hiçbir şeyden kaçmadık. S S D tarafında da yine M iki S S D kullanmayı tercih ettik. Burada Corsair'ın M P altı yüz Pro iki terabaytlık M iki S S D'sini kullandık depolama birimimiz olarak. Bu S S D'nin en güzel artılarından bir tanesi saniyede yedi bin megabayt okuma, beş bin yedi yüz megabayt da yazma hızları sunuyor. Az önce görmüş olduğunuz güç kaynağından bahsedeceğim.
Evet.
Bu sisteme hayat verecek olan güç kaynağımız Asus'un Thor P iki bin iki yüz wattlık seksen Plus Platinum sertifikasına sahip bir güç kaynağı kullanıyoruz. Hı hı. Ekran kartımız Asus'un R O G yani R O G Strix dört bin doksanı, R T X dört bin doksanı ve overclocklu modeli. Hem overclocklu yani fabrikada direkt hız aşırtma yapılmış bir şekilde geliyor. Ekstra bir hız aşırtma yapmanıza gerek kalmıyor. Bunun dışında yirmi dört gigabaytlık devasa bir V RAM kapasitesi bulunuyor ve tabii ki Nvidia'nın R T X ve D L S S teknolojilerinde en son şekilde kullanabiliyoruz bu ekran kartında. Mimarların veya gökdelen tasarlayan insanların kullandığı render programlarında kullanması gereken bir ekran kartı diyebilirim. Çünkü o tasarımlar inanılmaz bir güç istiyor.
Evet.
Hem saf güç olarak hem teknoloji olarak bu ekran kartı o performans sonuna kadar sağlayabiliyor.
Ali, gerçekten bunu da senden duymayı hiç beklemezdim. Diyorsun ki tabii ki oyun severlerin ihtiyaçlarını karşılar ama aynı zamanda profesyonellerin de ihtiyaçlarını karşılar. Çok rahat bir şekilde görür diyorsun değil mi?
Kesinlikle her şey için kullanabilirsiniz. Oyun oynayacaksanız en üst seviyede oynayacağınızı garanti ediyor bu sistem size.
Evet.
Birincisi içindeki R T çekirdekleri sayesinde R T X yani Ray Tracing teknolojisini kullanabiliyoruz. Bu teknoloji ışığın gerçek hayattaki hareketlerini oyunlarımıza ve destekleyen uygulamalara gerçek zamanlı bir şekilde hesaplayarak birebir yansıtıyor. Bu da ışığın yüzeyler üzerinde yansımasını, odanın içinde yayılmasını ve o görüntüyü bize direkt olarak veriyor. Bu da şahane bir görüntü elde etmemizi sağlıyor. Bunun dışında bir de ekran kartımızın içinde tensör çekirdekleri bulunuyor. Bu da bize D L S S teknolojisini getiriyor. O da yapay zeka ile pikseller oluşturarak sistemin üzerindeki yükü donanımdan yazılıma çekiyor ve sistemin üzerindeki yükü hafiflettiği için de performansımızda bazı durumlarda iki katına, üç katına kadar F P S artışı sağlayabiliyor.
Kimler için diye soracaktım ama zaten bunun cevabını verdin.
Tabii ki oyunlar en üst performansta bu kasayla, sistemle oynanabiliyor ama aynı zamanda profesyonel işlemler için de bu kasa oldukça uygun olarak cevabını zaten verdin.